Benim en sevdiğim köşelerimizden bir tanesi Geziyorum köşesi. Çünkü size hem Türkiye'den hem de dünyadan farklı farklı yerleri tanıtmaya çalışıyoruz bu köşemizde. Tabii ki ben oturup saatlerce burada anlatmayacağım. Oraları gezmiş, görmüş gezginlerimiz var konuk olarak ve bu hafta konuğumuz Selim Kılıç. Hoş geldiniz efendim, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar İmran Hanım, çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte bizler de yollardayız. Hem yollarımızı geziyoruz, hem ülkemizi görmeye çalışıyoruz, insanlarımızı tanımaya çalışıyoruz. Ve ülkemiz oldukça da güzel bir büyük bir mozaik.
Gerçekten öyle. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine çeşitlilik çok fazla.
Evet, evet,
Sadece iklimsel, mevsimsel değil, dediğiniz gibi hem bitki örtüsü hem insanların örtüsü diyelim, yani o insanların insanlara bakış açısı bile değişiyor ama hepsinde de ortak temel bir payda var galiba.
evet.
Onu da siz söyleyin, nedir?
Evet, aynen öyle. Mozaiğimiz çok güzel. Bizim kültürümüz dünyada çok farklıdır hakikaten. Ülke olarak öyle bir konumdayız ki hem tarih, coğrafya, kültür, yemesi, gastronomisi her şeyle dolu dolu bir milletiz biz. Bulunduğumuz coğrafya zaten onu gerektiriyor. Çünkü Akdeniz'imiz bir başka, Ege'miz bir başka, Batı Karadeniz'imiz bir başka, İç Anadolu bölgemiz bir başka. Ve memleketimiz olan Kayseri'yi de kısa bir tanıtmak isterim sizlere.
Tabii ki siz birçok yeri gezdiniz, gördünüz.
Evet, evet,
Ve aslında bugün de şey konuşuyoruz ya, hani böyle memleketiniz nesiyle meşhur diye sormuyoruz ama nesiyle meşhur olmak isterdiniz diye soruyoruz.
evet,
Meşhur olsun isterdiniz diye.
evet.
Şimdi size de soracağım aynı şeyi. Bakalım ne diyeceksiniz? Çünkü madem bu kadar çok yer gezmişsiniz, aynı zamanda memleketinizi de tanıtacaksınız bize şimdi. Aynı bu memleketi Kayseri deyince hepimizin aklına geliyor aslında nesiyle meşhur oldu ama hem nesiyle meşhur hem de siz bu kadar gezmiş görmüş biri olarak Kayseri'nin nesiyle meşhur olmasını isterdiniz?
Hay hay. Evet. İlk önce Kayseri'mizi kısa da olsa bir vaktimiz yettiği müddetçe tanıtalım.
Hı hı.
Özellikle tarih ve doğayı sevenler için de muazzam bir kültürdür. Kayseri şehir merkezinde Alaaddin Keykubat zamanında Hunat Camimiz vardır. 1100 yıllarda yapılmış muhteşem bir eserdir. Aynı zamanda Kayseri şehir merkezinde Ali Dağımız vardır. Yamaç pürüzü ve doğal güzellikleriyle birlikte Talas paraşüt indirme alanına muhteşem bir iniş yaparsınız. Erciyes'i ve Erciyes Dağı'nın eteğini çok güzel bir görsel şölen sunar. Gesi bağlarımız aynı şekilde çok güzeldir. Tarihi konaklarımız vardır. Ve dünyanın ikinci büyük şelalesi Kayseri Yahyalı ilçesinde bulunur. Ve şiddetle tavsiye ediyorum. Doğası, kültürü, geleneği çok güzel bir endemik bitkileri de sahiptir. Ve Kayserimizin Develi ilçesi özellikle dünyanın kuş cennetidir.
Hı hı.
Bu bölgede de Sultan Sazlığımız vardır ve Develi'mizin de kendine has Cıvıklı pidesi vardır. Belki iştahınız kabarabilir. Pideyi yerken böyle şıpır şıpır damlar ve tahinli pidemiz dillere destandır. Hemen yanı başımızda Tomarza'mız vardır. Kayseri'nin Tomarza ilçesi. Türkiye'nin en güzel susuz kabak çekirdeğini ve Türkiye'nin %40 kabak çekirdeğini de burası efendim söyleyeyim sağlar.
Aa, hiç duymamıştım bunu.
Tabii ki kesinlikle çok da inşallah sizlere de nasip olur, göndeririz. Tadına bakarsınız. Kesinlikle çok da lezzetlidir. Çünkü su olmuyor. Sadece yağmur olduğu zaman güzel bir aroması vardır. Kendine has bir. Aynı şekilde Kayserimizin bir kaşığa 40 tane sığacak şekilde mantımız meşhurdur İmren Hanım.
Evet. O dillere destan zaten.
Yapılması tabii ki yapılması çok zor.
Çok zor, çok zahmetli ama yemesi de bir o kadar keyifli, <laughs> lezzetli.
Aynı. Yapılması 3 saat, yemesi zaten 3 dakika.
3 dakika.
Yani bu hakikaten çok zordur. Ondan sonra aşağılara doğru indiğimiz zaman bugün siz fragmanı yansıttınız. Kayserimizin Soğanlı Vadisi var.
Hı hı.
Yeşilhisar bölgesinde şu an Karaağaç Destanı da orada çekiliyor. Yani hakikaten sizlere de tavsiye ediyorum. Balon seyahati yaparsanız Kapadokya'nın da giriş kapısı olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
Yani öylesine güzellikler var ki tabii ki sadece Kayserimiz değil, Kayseri'nin çevresi de çok da o Mezopotamya kadar olmasa da yoğun bir Osmanlı ve Selçuklu eserleri vardır. Yani dolu dolu bir gününüzü çok rahatlıkla geçirip güzel bir anı sizler için de bulunabilir.
Zaten ben gitmiştim Selim Bey, bu arada onu da söyleyeyim.
Evet.
Geçen sene gitmiştim Kayseri'ye. Dediğiniz gibi bütün bu güzellikleri göremedim maalesef. Özellikle şelaleyi çok merak ettim.
Evet.
Oraya gitmek istiyorum bir dahakine de.
İnşallah.
İnşallah dinleyenlerimiz de en kısa zamanda rotasına Kayseri'yi dahil ederler.
Evet. Ve şunu da eklemek isterim. Aynı zamanda hürmetçi sazlığımız vardır. Aynı Afrika'daki Serengeti gibi mandaların orada çamura batması ve yılkı, Erciyes'in eteğindeki yılkı atlarımız vardır.
Hı hı.
O atların da orada güzel görsel şölenle birlikte birkaç arkadaşımız kement ataraktan güzel fotoğraf objeleri alınıyor. Çok da şiddetle tavsiye ederim bu bölgeleri.
Teşekkür ediyoruz. Peki sorumuza da cevap verirseniz çok seviniriz. Nesiyle meşhur olmasını isterdiniz? Hani mantısıyla evet, pastırmasıyla evet, onları biliyoruz ama
Kayserimiz, evet. Zaten Kayserimiz çok meşhur. Yani nesi meşhur olsun istersek aslında her şeyle meşhur bir şehrimiz İç Anadolu bölgesinin. Bence yeterlidir bu kadar diye düşünüyorum.
harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için de. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin.